Anneye o filan denmez.
Of anne.
Gel şuraya.
Hayır, gelmeyeceğim.
Sana in aşağıya dedim.
Hayır, inmeyeceğim.
Sana çabuk in dedim.
İnmeyeceğim dedim.
Şimdi sopayı yiyeceksin. İn aşağıya.
Of da iniyorum. Of anne ya, ne oldu ya?
Anneye öyle davranılmaz.
Davranılır.
Davranılmaz.
Davranılır.
Hadi git arkadaşınla oyna.
Hayır.
Git de
O benim arkadaşım değil tabii ki de. Onun ayakkabılarını verecek gitsin. Ha, gitsin artık burada.
Sana gel şuraya dedim.
Hayır, gelmeyeceğim.
Gel dedim.
Gelmeyeceğim.
Sana gel dedim.
Gelmeyeceğim.
İn aşağıya.
Hayır, inmeyeceğim.
İn aşağıya.
İnmeyeceğim. Tamam, iniyorum. İnmeyeceğim. İnmeyeceğim.
İneceksin.
Tamam, iniyorum.
Seni sersem kız, ineceksin.
İnmeyeceğim.
Sen de böcek, ineceksin.
Of anne ya.
Evet.
Hep bana karışıyorsun ya. Ben kızım artık, koca kızım.
Koca kız falan değilsin.
Koca kızım. İşte koca kızım. Görüyor musun halimi? Kendim çarşafımı yıkadım. Ne güzel yapmışsın, görüyor musun? Buraya. Hep aynı yer. Hep aynı kavgalar. Bıktım ya. Ne?
<laughs> Sen canı alacağım daya. <laughs>
Hayır, hayır.
Sen de canı alacağım daya.
Hayır.
<laughs> Şaka yaptım da.
Of anne ya. Hayır. Hayır.
<laughs> Çok harika tiyatro oynuyorsun. Harika.
Bakayım.
Bak.